Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün aloe veralarımızın coştukça coştuğunu ve sürekli yavru verip kalın dolgulu yapraklar verdiğini ve bunu nasıl başardığını sizlere kısaca anlatmak istiyorum sevgili arkadaşlarım. Bakın, bir sürü yavrumuz var. Onlarca yavrumuz var arkadaşlar. Bunları dilersek başka bir saksılara çoğaltabiliriz. Eğer ki evinizde bu çiçekten, bu bitkiden var ise çok şanslısınız. Hem görsel açıdan çok şık duruyor sevgili arkadaşlar. Hem de cilt bakımına çok iyi geliyor. Şimdi cildinizde akne, sivilce ya da sivilceden kalma lekeler oluştuysa bunları çok basit bir yöntem ile sadece bununla giderebiliriz. Nasıl yapacağız? Sizlere kısaca göstermeli olarak, uygulamalı olarak göstereceğim sevgili arkadaşlar. Öncelikle aloe vera'mızın dalından bir tane, yaprağından bir tane keselim. Evet, gördüğünüz gibi şöyle bir tane kestik arkadaşlar. İçerisindeki jel. Bakın şöyle bir jel var. Bunu şimdi sivilcelerimize uygulayacağız. Evet. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle sivilceler, ergenlik sivilcesi. Bunlar çıkıyor. Geçmiş olanları var ama yine lekeler kalmış. Bunları az önce kopardığımız, kestiğimiz aloe vera'nın içindeki jeli uygulayarak hiçbir iz kalmadan geçirebiliriz sevgili arkadaşlar. Bakın. Bu gördüğünüz sadece içerisindeki sıvıdır, jelidir. Hiçbir başka madde eklemeden bu şekilde sivilce olan yüzümüzün herhangi bir yerine, vücudumuzun üzerlerinden iyice masaj yaparaktan gezdireceğiz. Bu işlemi haftada 3 kere yapın sevgili arkadaşlar. Aşağı yukarı yarım saat kadar durduktan sonra sadece su ile bu jeli yıkayınız. Hepsi bu. Zaten bir haftaya kalmaz, ne iz kalacak ne sivilce kalacak. Evet. Evinizde bu çiçekten, bu bitkiden yoksa mutlaka temin edin. Hem görsel olarak hem de cilt bakımı için birebir sevgili arkadaşlarım.